Merhaba arkadaşlar, ben Nevruz Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? İlişki bitti mi? İlişkide ne tür dersler içermeli falan. Bu tür sorularınıza yönelik cevaplar bulmaya çalışıyoruz. 1 mi? 7 mi? Zamansız niyet ettiğim için istediğiniz vakit rezone olup yani uyumlanıp dinleyebilirsiniz. Ayrıca benden kişisel tarot danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp Business ve WhatsApp Business numaramla benimle iletişime geçebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Yurt dışına da bakıyorum. İyi seyirler. Evet sevgili bir numarayı desteği seçenler, öncelikle hoş geldiniz. Burada bir yıkım kartı var. Yani yıkılan kule gelmiş. Sizin elinizde olmayan durumlardan ötürü bir yıkıma uğramışsınız ve ani bir ayrılık yaşamış gibi gözüküyorsunuz. Yani en tepedeyken en dibi boylamış gibi gözüküyorsunuz ve yıkım sizde bir hüzün enerjisi yaratmış. Aklınızdaki kişi sizsiz, çok mutsuz gözüküyor. Sizi nasıl görüyor diyecek olursak, sizi böyle kendisinden emin, asil, ayakları üstünde duran ama ondan haber bekleyen bir kişi olarak görüyor. Daha çok sizi böyle ağırbaşlı buluyor. Ama biraz sabırsız bir enerjide olduğunuzu düşünüyor. Çünkü sabretmek kartı var burada. Hani bu da sizin sabırsız enerjileri çalıştırdığınızı gösteriyor. Aklınızdaki kişi aynı zamanda çevresinden kaynaklı ihanete uğradığı için ya da geri planda bırakıldığı için öfkelenmiş. O yüzden sürekli değişken enerjilerde sağ solu belli olmuyor. Dengesiz olduğunu söylüyorsunuz. Mesela bu kişi dengesiz enerjide neden diye bir düşünürsek eğer, bu kişi çünkü başarılı bir insan ve bir şeyleri başarmak için bayağı bir uğraşıyor ve çevrenin etkisinde sürekli başarısından dolayı kıskanılan ve sürekli hayatını böyle bu kıskanç enerjilerde yürütmeye çalışan bir insan gibi gözüküyor. Yani burada bir uzaklaşma gördüm ama kavuşma kartı da gelmiş. Sandık kartıyla da size değer verdiğini de söylüyor burada. Yani kısacası bu kişi sizi bir sandık gibi, yani değerli bir kişi olarak görüyor. Onun kalbini süsleyen, onun kalbini dolduran, ona huzur veren, sizi de bir de aynı zamanda akıllı, zeki görüyor ya. Ve bundan ötürü hani o bir hata yapsa, o bir eksik bir şeyle karşılaşsa, yani bir eksik bir şey olsa hemen bunu sizin tamamlayabileceğinizi düşünüyor. Çünkü ona göre kendinizi, ona göre siz daha böyle olgun yaklaşımlar içerisinde olabiliyorsunuz. Olumsuz özelliğiniz sadece işte sabırsızlık. Hani netlik istiyorsunuz ya da her an bir an önce bir şeyler olsun istiyorsunuz ama öyle olmuyor. Çünkü diyor ki sabretmeniz gerekiyor. Şu an diyor düşündüğünüz kişinin hayatında çok ani değişimler oluyor. Yani belki dışarıya çok mutluluk pozları veriyor ama öyle bir dünya yok diyor. Çünkü burada yıkım kartıyla da bu kişinin bir yıkım yaşadığını, onu üzen olaylarla karşılaştığını söylüyor. Yani dışarıda böyle mutluluk maskesi takabilir. Hatta bu mutluluk maskesini siz de takabilirsiniz. O her şey yolunda, her şey güzel, ne güzel falan filan. Ama görünen kısma aldanmayın. Bir de görünen kısım kadar bir de görünmeyen kısım vardır. Ve bu görünmeyen kısım da zaten sizin bilinçaltınız oluyor. İşte bilinçaltınız, işte sizin diğer insanlara karşı göstermek istemediğiniz yüzünüz oluyor. Bu kişi de kötü, sıkıntılı ve sancılı süreçler atlattığını söylemek istiyor size. Ve bunu da size açıklamak veya yansıtmak istemiyor. Bir kez söylediğinde anlamamış olabilirsiniz. Ya da çözüm üretmenizde yardım etmenize izin vermemiş olabilir gururundan, egosundan dolayı. Yani demek istediğim şey şu. Kim olursa olsun insanlar sevdiği kişi karşısında böyle zayıf görünmek istemezler. Hani siz ona yardım da etmek isteseniz bile, bu yardımı kabul etmese bile yardım etmekten geri durmayın derim size. Ama dediğim gibi böyle ısrarcı olmamanız gerekiyor. Her neyse, burada biraz sabır enerjinizi azaltmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Bu kişinin sağının solunun belli olmaması nedeni sürekli hayatına aldığı ya da hayatındaki kişiler, çevresindeki insanlar, ailesi ve çevre kaynaklı problemlerden ötürü kendisini diken üstünde hissetmesiyle ilgili olduğunu söylüyorum. Yani rahat bir nefes alamıyor ve bundan ötürü de sürekli diken üstünde dikkatli bir şekilde saldırıya hazır bir şekilde durduğunu söylüyor kartlar. Ve bundan ötürü bu kişi ne yapmaya çalışıyor? Kendisini korumaya çalışıyor diyebiliriz. Şimdi diyorsunuz ki Nevruz Hanım benden korkmasına gerek yok vesaire vesaire. Ama emin olun en çok bize kimler zarar verir? Sevdiklerimiz verir, yakın gördüklerimiz bize zarar verir. Ve bu yüzden de bu kişi artık kime güveneceğini, kime nasıl bir duruş sergileyeceğini tam olarak kestirebilmiş değil. Zaten zamanında bir takım şeyleri böyle aceleye almış. Aceleye aldığı için de afallamış. Yani böyle bir işe girişmiş. Ondan sonra o işte başarısız olmuş diyor kartlar. Ama diyor burada bu kişinin içinde kendisini çok böyle manevi olarak bir şeyleri sakladığını söylüyor. Yani ne demek istiyorum? Onun için değerli olan bir şeyleri artık böyle gün yüzüne çıkarmak istemiyor. Çünkü etrafında çok onun ayağını kaydırmak isteyen insanların var olduğunu düşünüyor.
Yani düşünceleri tam olarak böyle. Sizinle ilgili düşüncesinde zaten ona destek olacağınızı biliyor. Ona yardımcı olacağınızı biliyor. Yani dediğim gibi sizi aklı başında mantıklı hareket eden bir insan olarak görüyor. Ona da pek ihtiyacınızın olmadığını düşünüyor. Sadece dediğim gibi sabretmeniz gereken belli başlı konular var. Bu kişiyle sıkıntıya gelemediği için sürekli problemlerden ötürü şikayet etmenizi de istemiyor olarak algılıyorum. Yani zaten bu kişinin hayatında bir yıkım var ve bu yıkımı da bir yandan toparlamaya çalışıyor. Bir yandan da böyle ilişki içindeki problemleri çözmeye çalışıyor ama siz de diyorsunuz hani dayanamıyorsunuz ya da sabırsız bir enerjide oluyorsunuz ve diyorsunuz ki sürekli sorunlarla mücadele ediyorsun, biraz ilgi zaman göster, ayır vesaire diyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi kartlar diyor ki bu kişinin elini kolunu bağlayan durumlar kendisinden kaynaklı değil diyor. İnsanoğlu olarak yanlış yapabiliriz. Her zaman aynı performansı sergilemeyebiliriz ve bu kişi hani bir şeyleri korumak ya da bir şeyleri yapmak için çaba sarf ediyor ama hırsından dolayı yanlış kararlar, yanlış tercihler yapabiliyor. Ve bunun ötürü de hani sizden bir anlayış bekliyor. Yani siz şikayet etmektense ona anlayış gösterebilirsiniz. Ya da başarısız olduğu konuları yüzüne vurmamanız gerekiyor. Yani bunları kartlar açık ve net bir şekilde söylüyor. Hani bir yıkım yaşadıysa o, siz de bu yıkımı pekiştirecek ya da bu yıkımı büyütecek olaylarda bulunmamanız gerekiyor. Sabırlı olmanız gerekiyor diyor kartlar. Kartlar burada biraz size kızıyor. Ondan sonra başka bir kadın, başka bir erkek enerjisi görmediğim için hayatında ciddi olarak düşündüğü bir insanı kartlardan dolayı göremedim. Varsa da bilemem artık. Ben sadece çıkan kartları yorumlarım arkadaşlar. Bir uzaklaşma enerjisi içerisinde olduğunuz gözüküyor. Ama bu uzaklaşma enerjisi kiminiz için uzun, kiminiz için kısa sürmüş olabilir. Ama burada kavuşma kartıyla da bir araya geleceğiniz söyleniyor. Yani bir olaya karşı veya bir kişiye karşı bayağı bir sabırsız enerjide olduğunuz için kartlar bu yüzden de ilişkinizin yürümediğini söylüyor. Yani öfke doğuracak durumlar karşısında sabrınızı tüketmemeniz gerekiyor. Biraz sizi sabretmek kartıyla da burada biraz sizi kart ikaz ediyor. Yani uyarıyor. Yani acele etmemeniz gerektiğini ve süreci zamana yaymanız gerektiğini söylüyor. Akışta kalmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü her şey olacağına varır. Hani burada sürekli bir şeyi oldurmaya çalışmak, bir şeyi oldurmak için acele etmek hani hem enerjinizi tüketecek hem de karşı taraftan itici, itici görünmenize neden olacak. Bu yüzden bunlara dikkat etmeyin arkadaşlar. Yani sabrınızı kontrol altına almayı öğrenmemiz lazım.
Ondan sonra kaybetme korkusu yaşıyor size karşı. Evet, sizinle bir araya gelirse eğer, bak uzaklaşma sonrası kavuşma kartı geldiği için bir araya gelecek diyor. Bir araya, ah, konuşamadım. Bir araya geleceğinizi söylüyor kartlar. Yani diyor ki açık ve net bir şekilde kavgaya meyillisiniz, tartışmaya meyillisiniz. Ani tepkilerden kaçının, fevri davranmayın diyor kartlar. Yani kartlar zaten tavsiye ve mesaj içerir arkadaşlar. Hani geleceği inşa eden şey bugünkü adımlarınızdır. Hani geleceği ancak bugün sağlıklı adımlar atarak siz oluşturabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani mucize beklemeyin, öyle kimsenin sihirli gücü yok. Duygularından emin olamadığını söylüyor. Sana gelmeyi çok düşündüm ama senden çekiniyorum demek istiyor. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, para, mantık. Bunlar arasında kalmış. Yani duygusuyla mantığı arasında gidip geliyor. Size değer verdiğini söylüyor. Akışına bıraktığını söylüyor. Size karşı kendisinden emin bir şekilde bir şeyleri başararak adım atmayı düşünüyor. Atacak da diyor. Ne zaman atacak? Bu yıkımı atlattıktan sonra diyor. Bir uzaklaşma enerjisi de olduğu için siz de o da üzgün gözüküyorsunuz. 9 vakit verdi. 9 gün 9 hafta diyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Merhabalar, ben Nevruz Arslan. 7 numaralı desteği seçenler öncelikle hoş geldiniz. Benden kişisel tarot danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ücretlidir. Yurt dışına da bakıyorum. Yurt içine de. Bu videonun açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp Business numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili çevreden ve aileden kaynaklı problemleriniz var. Şimdi burada aklınızdaki kişi size doğrudan gelemiyor. Neden gelemiyor diyecek olursanız, çünkü değnekler birikmiş. Değnekler tarotta sorun demek. Şimdi sorunlu bir yaşamı var. Ve bundan dolayı da sizinle yeterince ilgilenemiyor. Veya sizin istediğiniz tarzda veya sizin istediğiniz zamanda size vakit ayıramıyor. Yani önceliği tam olarak siz değilsiniz. Kimseye hayır diyemediği için çevresindeki insanlar bu kişiye fazla bir şekilde yük bindirmiş. Şimdi yük bindirince de bu kişi yorgun ve gergin bir ortamda olabiliyor. Yani şu an aklınızdaki kişinin bulunduğu yerden ötürü, fazla sırtına yük almasından ötürü herkesten bir uzaklaşma isteği var. Ya da herkese bir yalan söyleme eğilimi var. Hani artık hani kimseyi kıramadığı için ya da kimsenin ona bindirmiş olduğu yükü geri çevirmekten aciz olduğu için bu konuda, yani bazı insanlar çeviremiyor işte. Bu kişi de hem uzatma olmasın hem de yalan, yani şöyle yalana başvurduğu dönemler olabiliyor. Yani mesela bir işi yapmadığında veya bir şeyle uğraşmadığında hani yalan söylediği gözüküyor. Bulunduğu ortamı Terk etmek istiyor. Şimdi araba kartıyla bir yere gitmek istiyor. Ya da taşınma eylemi olabilir. Kendisini geliştirdiği bir dönemde. Peki dedim, sizinle alakalı duygu ve düşüncesi ne? Sizinle alakalı duygu ve düşüncesi şöyle. Güneş gibi görüyor. Şimdi güneş zararsızdır. Sıcaktır. İnsanı ne yapar? Sıcakkanlı yönüyle ısıtır. İşte merhamet, sevgi, yani güzel hisler, güzel haberler içerir güneş kartı. Ve bu kişi sizinle ilgili pozitif düşünüyor. Yani olumlu düşünüyor. Olumlu düşünmesinin nedeni sizin daima bu kişiye karşı anlayışlı olmanız ya da işte siz de yoğun olduğunuzda bu kişiye karşı vakit ayırıyor olabilmeniz. Şimdi bu kişi yoğun bir şekilde pişmanlık enerjisi içerisinde gözüküyor. Çünkü pişmanlık enerjisinde şu var. Hani yeterince bu ilişkiye sıkıntılarından ötürü, ailevi probleminden ötürü, çevresel problemlerinden ötürü vakit ayıramadığını söylüyor. Ve çabanın eksikliği sonucunda bir fırtınanın koptuğu aşikar kartlardan. Lakin hayat aracıyla sizinle köklü bir ilişki kurmak istediğini, sizinle ciddi bir ilişki kurmak istediğini ama maddi sıkıntılar, ailevi sıkıntılar, çevresel faktörler bunlar vesaire bu ilişkinin çok da ayakta durmasına hani engel, yani ayakta durmasına engel ve bundan dolayı da siz artık bir hayal kırıklığı içerisinde, sürekli bir mutsuz enerjide, bu kişinin size vakit ayıramamasından ötürü, dertlerinden, sıkıntılardan ötürü bir sırtını dönmüş gidiyorsunuz. Sanki sizin biraz böyle umudunuz gitmiş, tükenmiş gibi gözüküyorsunuz buradan. Şimdi yoğun bir şekilde olduğunu söyledik bu kişinin. Lakin sizi dünyasına almak ve sizi tanımak da istiyor. Lakin bu kişinin bağlanma sorunu var. Ego sorunu var, bağlanma sorunu var. Hayatta hedeflerini böyle gerçekleşmek istiyor ama ne maddi yönden kendisi kuvvetli ne de psikolojik, yani mental açıdan kendisini hazır ve güçlü hissediyor diyebilirim. Yani kısacası küsler barışacak olarak, gözüküyor. Yeterince çaba gösterirse bu fırtınalı süreçleri rahatlıkla atlatabilirsiniz. Karşılıklı olarak bir özveri içerisinde olmanız gerekiyor. Yani siz bir adım gidiyorsanız onun da adım atması gerekiyor. Burada ilişkiniz ne kadar kötü bitti bilmiyorum veya hala sürüyor mu onu da bilmiyorum. Sadece bu kişinin yoğun bir şekilde Vicdan azabı çektiğini söyleyebilirim. Rahat bir uyku yaşamıyor. Uykusuz geceleri var. Acı çektiğini söyleyebilirim. Sizden özür dilemek istediğini veya bir şeylerden pişmanlık duyduğunu söylüyor. Geçmişte size iyi davranmamış veya sizin sevginizi kabul etmemiş veya sizin onun için neler çaba gösterdiğini pek de böyle üzerine durmamış. Ve bundan ötürü de kendisini biraz suçluyor olarak gözüküyor. Yani suçluluk psikoloji içerisinde kendisini acı çekerken görebiliyorum. Maddi sıkıntıların baş göstermesi ilişkideki özgüven eksikliğini yaratıyor. Sonuçta maddi konularda kişinin yeterince istediği seviyede parasının olmaması bu kişide size karşı açık ve net olmasını engelleyebiliyor. Ondan sonra zeytin dalıyla da 9 vakit, 7 vakit, 10 vakit, daha çok 7 vakitli bir dilimde bir hafta olabilir, 7 hafta olabilir. Bu süre zarfında yani 7 gün falan olabilir. Bir barışmanız gözüküyor. Küsler barışacak, uzaktakiler kavuşacak olarak gözüküyor. Yani köklü bir değişim içerisine gireceksiniz. Karanlık günler geride kalacak. Kendisini geliştirdiği bir dönemde olduğu için zaman zaman kendisini böyle yorgun veya çok meşgul olarak görebiliyoruz. Ondan sonra ailemle, çevremle sorunlarım var benim diyor. Seni sevmiyorum diyor. Bir de bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Yani düşüncesel olarak sizi sevmediğini veya hareketleriyle sizi sevmediğini iddia etmiş olabilir. Lakin kartlara göre bu kişinin sizinle tamamlanma enerjisi olduğunu söylüyor. Yani bu kişi böyle gerçekten sıkıntılı bir sorunlu bir yaşam sürdürdüğü için sizi sevmediğini söyleyerek sizi kendisinden uzaklaştırmış olabilir kartlara göre. Yani sizi sevebilecek bir ortam, bir sevgi ortamı oluşmadığı için, kafasını da size veremediği için de tam olarak da size vakit ayıramadığını söylüyor işte. Dünyasına almak istiyor aslında. Lakin 10 tane, en az 10 tane sıkıntısı var. Zaman zaman yalan söylemesinin nedeni üstüne gitmeniz veya onu anlamayışınız. Çünkü bir insanın derdi sıkıntısı olduğunda kimseyle konuşmak istemeyebilir. Halbuki konuşmak, beraber çözüm üretmek mantıklıdır. Yani ama işte erkekler ya da kadınlar, yani her insanın olaylara bakış açısı farklı olduğu için izlediği yolda farklı olabiliyor.
Her neyse, size karşı kırıcı sözler sarf ettiği için, fırtınalı süreçte, sancılı süreçte size karşı kötü kelimeler kullandığı için ya da hoş olmayan, sizin ruhunuzu zedeleyen veya kalbinizi kıran kelimeler kullandığı için bundan dolayı pişmanlık güdüyor ve sizden helallik istemek için geri gelmeyi düşünüyor olarak gözüküyor. Ama aynı şekilde sizin onu affedip affetmeyeceğinizi tam olarak kestirebilmiş değil. Çünkü sizin kalbinizi çok kırmış gözüküyor. Sizi yarı yolda bırakmış gözüküyor. Yalan söylemiş olarak gözüküyor. Kimileriniz için üçüncü şahıslar devreye girmiş. Yani başka bir kadın, başka bir erkek devreye girmiş olabilir. Yani sizden ayrıldıktan sonra başka insanlarla görüşmüş olabilir. Aslında sizden ayrıldıktan sonra, yani ilişki bittikten sonra başka insanlarla görüşmesi sizi aldattığı anlamına gelmiyor. Hayatına devam ettiğini gösteriyor. Ama burada boş yere size böyle sanki oyalamış imajı vermiş gibi gözüktüğü için kırıcı olabiliyorsunuz ya da kırılmış olabiliyorsunuz. Neyse, güneş kartı geldiği için karanlık geceler ne olacak? Yani karanlık günler geride kalacak diyor kartlar. Güzel, mutlu haberler alacaksınız ama maddi sıkıntılarınız yine beraberinde gelecek. Çaba sarf ederseniz barışma dönemi gerçekleşecek. Seni seviyorum, seni sevmiyorum tarzındaki cümleler rahatlıkla bir insana söylenebilir türde cümlelerdir. Yani bir insan bir insana sevmediği vakit seviyorum da diyebilir. Sevdiği vakit sevmiyorum da diyebilir. Yani kelimeleri değil de daha çok eylemlere odaklanmanız gerektiğini söylemek istedim burada. Önemli olan burada söylenen sözler değil, eylemler. Mesela sizinle konuşmak istemediğini söylüyor ama sürekli sizi stokluyor diyelim ya da sürekli işte sizi önemseyecek hareketlerde bulunuyor veya kıskanıyor, başka bir şey yapıyor. Yani sevmediğini söylemek veya sevdiğini söylemek kolaydır. Önemli olan bunu eylemlerine yansıtıp yansıtmamaktır. Şimdi bir insan eylemlerine yansıtıyorsa veya yansıtmıyorsa buna bakmanız lazım. Söz havada kalır, yani uçar gider. Önemli olan eylemler. Yani tavırlar, davranışlar, bunlar önemlidir. O yüzden bir söz söylendiği zaman kolaylıkla ağızdan çıkabilir. Yani buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sözlerine değil daha çok hareketlerine odaklansanız daha iyi olur. Sıkıntılı süreç yaşıyor. Üzerindeki yük hala bitmiş değil. Hala önünü göremiyor. Sizden pes ettiğini de görmedim. Size gelecek ama sizi de mutlu etmediğini biliyor o şu an. Ve diyor ki geçmişte çok hatalar yaptım, çok kalbini kırdım. Beni affeder mi, affetmez mi tam olarak kestirebilmiş değilim. Ben olsam kendimi affetmezdim diyor ve bu yüzden de uykusuz geceler geçiriyor. Geleceğe yönelik adımlar atmak istiyor. Farkındalığını geliştirerek kendisini geliştirmek istiyor. Eskiye göre daha iyi bir insan olmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Lakin sizden yüz bulup bulmayacağını bilmediği için biraz endişe ve panik içerisinde doğrudan gelmeyi düşünmüyor. Çünkü maskesini gizleyen ve egosu olduğu için duygularını gizleyen bir görüntüsü var gibi gözüküyor. Zaman zaman böyle zoru görünce kaçan bir yapısı olsa da Rahat bir yaşam sürdürmediğini, acı çektiğini söyleyebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki orada burada sosyal medyada çok güzel de keyifli vakitler geçirdiğini söylüyor, yani görüyorsunuz vesaire. Bunlar fake arkadaşım. Yani bir insan çok mutlu olsa bunu sosyal medyada neden paylaşma gereği duysun ki? Hani sosyal medya tamamen fake, yani sahte, anlatabiliyor muyum? Sosyal medyada hiçbir insanın ben üzüntülü bir şeyler paylaştığını ya da ne bileyim üzüntülü görüntüsünü paylaştığını pek göremedim. Yani daha çok böyle insanlar hani ben çok mutluyum, of harikayım, her şey yolunda imajı vermek için sosyal medyayı kullandığına inanıyorum. Yani %90 insanlar mutluluk pozları veriyor oralarda. %10 insan işte bazen işte duygularına teslim olup ne yapabiliyor? Şey yapabiliyor. Ne diyorlar? Acılı sözler paylaşıyor falan filan. Ama daha çok böyle sosyal medyaya falan filan takılmayın. Çünkü kimsenin yani ne diyorlar duygu ve düşüncesini tam olarak kimse bilemez. Sadece inanmak veya güvenmeyi tercih ediyor olabilirsiniz. Şimdi bunu neden söylüyorum? Çünkü arada diyorsunuz Nevruz Hanım ne yapmamız lazım falan vesaire diyorsunuz. O yüzden anlatıyorum. Çünkü bu açılımın bir gayesi de hani bir şeylerin farkına varıp yol çizebilmek, farkındalığınızı artırmak, işte yol geliştirmek, farklı bir bakış açısı kazandırabilmek, bilinçli olabilmeyi amaçlamak. Bunu söylemek için diyorum yani. İster dinlersiniz, ister dinlemezsiniz, ister inanırsınız, ister bana inanmazsınız. Bunlar sizin tercihinizdir ve ben sizin tercihlerinizden dolayı hiçbir eleştiriyi kabul etmiyorum. Çünkü hiçbir insan beni eleştirecek seviyede değil diye düşünüyorum. Hani beni kimse eleştiremez hiçbir konuda. Ben burada tarotumu yorumlarım ve çekip giderim. Beni tanımıyorsunuz, ben de sizi tanımıyorum. O kadar. Yani o yüzden de benim hayatımı bilmeyen ve beni tanımayan insanların benim hakkımda bir şekilde konuşmaları beni rahatsız eder. İleri geri konuşmalarınızı da kesinlikle hoş karşılamıyorum. İşte neyse, haddimizi bilelim. Evet arkadaşlar, 5, 7, 10, 9 sayıları burada mevcut olduğu için bu vakit diliminde gelme ihtimali yüksek. En erken 5 vakit, yani 5 gün, 5 hafta, 5 ay. Güzel şeylerin de zaman alacağını düşündüğüm içinden ben genelde en az 5 haftalar diyorum. Haftalık dilimi tarotta öngörüyorum. Yani işte yarındı, şuydu, bugün arar mı? Şu öyle öyle yok yani. Her şey, yani tarot kısa bir şekilde bilemez bir şeyleri. Tarotta zaten zaman kavramı görecelidir.
Yani size kısa gelen bir gün başkasına uzun gelebilir. Mesela bir gün başkası için çok dayanılmaz, çok zor bir uzun bir süredir. Kimisi için 5 yıl, 3 yıl, 1 yıl. Hani beklerim diyor, sıkıntı yok diyor. Bu da onun için kısa bir süre olabilir. Yani kısa ve uzun süre sizin kısa ve uzun bir zamanın olması sizin tahammül seviyenize ve sabırlı olup olmadığınıza bağlı bir süreçtir arkadaşlar. Zaman dediğimiz şey görecelidir. O yüzden kesinlik içermez ve değişkenlik içerdiği için de bunun hakkında kesin bir şekilde bir şeyler söyleyemeyiz. Zaten tarot kesinlik vermez. Hiçbir şey kesin değildir. Hayata karşı plan yaparsınız ama hayat sizi ne yapar? Yapmış olduğunuz planlarınızı suya düşürür. Anlatabildim mi? O yüzden plan yapmayın demiyorum ama gerçekçi olalım yani şimdi. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.